Son günlerde hakkında çeşitli iddialar ortaya atılan Bor Obam Dondurma firma sahibi Fatih Ünlüer iddialara belgelerle yanıt verdi. Ünlüer gazetemize yaptığı özel açıklamada şunları söyledi.
Efendim biz bu firmamızı, Bor Obam Dondurma firmamızı 2 yıl önce bir şahsiyetten, bir arkadaşımızdan devraldık efendim. 2 yıl boyunca da kendi markamızı Bor Obam Dondurma markasında oluşturarak lezzetimizi farklı bir şekilde Maraş dondurması şeklinde keçi sütünden yaparak kalitesini biraz daha artırdık efendim. Burada biz kimsenin ekmeğinde gözümüz yoktur efendim. Ya Rabbel Alemin bize ne rızık verdiyse ona razı olduk. En güzelini yaparak, en kalitelisini yaparak biz de Allah Teala'nın rızkından rızıklandık efendim. Hiç kimsenin, hiç kimsenin, hiç kimsenin markasında gözümüz yoktur. Bunu kesinlikle, bunu önemli altını çizerek söylüyorum efendim. Hiç kimsenin markasında gözümüz yoktur. Biz Bor Obam Dondurma Niğdeli hemşerilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Güler yüzümüzle, kalitemizle, çeşitlerimizle, her şeyimizle, her şeyimizle, kalitemizle devam edeceğiz efendim.
Evraklarınız tam mı? Yani ne zaman başladınız ve Bor Obam olarak mı başladınız?
Efendim 2 yıl önce Bor Obam Dondurma markası altında resmi evrağımız gösterebilirim. Vergi levhamız Bor Obam Dondurma. Her yerde bakabiliriz, araştırabilirsiniz. Kesinlikle Bor Obam Dondurma o kalitesiyle, markasıyla devam ediyoruz efendim. Hiçbir şekilde başka bir markanın altında değiliz. Sadece de Bor'da yerimiz vardır. Başka bir yerde de şubemiz yoktur Dahi Bey. Çok teşekkür ediyorum. Kalitemizi artırarak konseptimizi de dondurma, tatlı, yaş pasta, kuru pasta, kafe bölümümüz, künefe, katmer olarak çeşitlendirdik efendim. Allah'a şükürler olsun da müşterilerimiz de kalitemizi çok beğendiler ve bizim esnaflığımızı da güler yüzümüzü de beğenerek bizleri tercih ettiler. Hepsine buradan teşekkür ediyorum efendim.